Alimen. Ya ilim tahsil eden alim, bilen birisi ol. Ev müteallimen, yani ya öğrenen ol, sizin gibi. Ev müteallimen ya da öğreten ol, müderris ol, ilim öğreten, elifi, b'yi, efendim, Kur'an-ı Kerim'i, sünneti, hadisi öğreten. Ev müstemi'an. Bak siz müstemisiniz şu anda. Ne demek? Dinleyici ol. Dinleyici ol. Ev muhibben ya da sevici ol. Adam dinleyemiyor ama şuradan geçerken gürül gürül Kur'an-ı Kerim sesleri çalkalanırken, kulağına gelirken elhamdülillah ya diyor. Bülbül gibi diyor, Kur'an bülbülleri okuyor diyor ve seviniyor. Düşmanlar da var ha. Yani bunu sevmeyen de şuradan geçerken lanet okuyan da var, bela okuyan da var. Efendim ve la tekunil hamise, beşincisi olma, fetehlik, helak olursun. Şimdi bir Müslüman bu gruptan birine girmesi lazım arkadaşlar. İlim, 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 gerisi film. Başka bir şey yok arkadaşlar. O yüzden ilim yuvalarından kopmayacağız.